Birisi T-Base'de müzik yapıyor bak.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım
Hello guys.
<laughs> Hilelere denk gelmeyen var mı ya? Dying Light oynayacağız. Ama onu canlı yayında oynamak mantıklı mı bilemedim.
Who is going A?
I go B. Dying Light'ın ilkiyle başlayacağız.
Can I go B two? Who is going A, guys? I go A.
Okey. İlkini oynayacağız. Sonra ikinciye geçeceğiz. İkinciyi de oynayacağız yayında. Ama doğma büyüme C S olunca bizde.
Take care, mate.
B, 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 B.
Nice.
Dying Light'ın ilk oyununu bir oynayacağız. Ondan sonra ikinci de gelecek inşallah. Şu mouse'a bir yer bulamadım. Kablo asılıp. Kanka The Forest oynayacak. Hoş geldin Mehmet. The Forest oynayacak ekip yok bizde ya. O tek başıma hiç oynamak istemiyorum onu. Ekip bulursam çok net oynayacağım.
Uh, orange, come, uh, yeah, push, push, come on, push, push, push.
Okay, I'm coming.
Shift, shift, shift.
Second mid.
Rush. Rush short. Mamo.
Where? Side. Nice.
İnşallah günün birinde ekip kurarsam bütün oyunları oynayacağım ya. C S falan da böyle sessiz sessiz değil de dalga geçe geçe rank atlayacağız. Diyorsun. Bilemedim, deneriz. Deneyelim, ne kaybederiz ki?
Blue, let's push with me, ups. Come on, come on, come on. Shift, shift, push.
Okey.
One P.
Зеленый, давай в закрытую. Прячься здесь.
<laughs> İnşallah ya. Oyun, oyun oynayan arkadaşım kalmadı. Evlenen benim, oyunları bırakan onlar ya. Var mı böyle bir şey? E long çıkar. Long çıkarsa ne yapıyoruz?
Fuck, ups, ups, ups. Ups out, ups out.
One long is low.
Uh, side, side.
Ne güzel doğalar bunlar be. Hit left. Apps.
Side pit.
İşte bu dileklerin yerine gelmesi için ee, bir like, bir abonelik, bunlara ihtiyacımız var. O da ellerinizden öper. Gel abi ben tekim, birlikte oynayalım istersen ama yaş on altı. Yaşla alakası yok ya. Eğlenelim yeter benim için. Benim için problem yok. Yani saygısızlık olmadığı sürece. Benim önceki yayınlara şeylere bak, küfür falan çok fazla olmamasına özen gösteriyorum. Videoda küfür ettiysem oraları olabildiğine bipliyorum. Arada kaçıyor tabi de. Onların harici benlik problem yok. A P alsaydım keşke. Ama elimi hiç ısıtmadım be. One banana is die. One more. Teşekkür ederim. Olur. Instagram'dan mesaj at. Serçe House zaten görürsün Instagram'da. D M'den yaz, konuşalım. Yayın gecikmesi çok fazla çünkü altta e, video editliyordum. Video editlemekten sıkıldım. Şu anda bilgisayar çok yorgun durumda. O yüzden bir yandan. Hem de internete de çok fazla şey bağlı.
Last bomb.
Arka planda e, seyirci sayısını falan gördüğüm ekran açık, canlı yayın şeyi platformu. Yan tarafta bilgisayar bağlı. Telefonu kamera olarak kullanıyorum. Onun Wi-Fi'yi açık. İçeride televizyon bağlı. Yani A P deneyelim bakalım. İkinciyi o kadar aradım o şeyde. Çıkmadı çıkmadı. Yusuf Muhammed ilk yazmış. Kaçırdım ben onu bak. Second mı geliyor lan? Oo, komple rushlamış bunlar.
Low, they are low very. Maybe in smoke.
Two very low, two very low.
You have nade, uh, orange. You have nade, orange.
Safe, A V P, safe.
Niye?
Valla o tam o esnada bir bomba patladı. Gum! Bir parça geldi benim kafama renk.
Nice, safe.
Olsun abi, seni izliyoruz ya. <laughs> Bize yeter, eyvallah, sağ olasın. Bugün iki üç maç atarız en azından, şu ilk maçta elimizi ısıtalım, ondan sonra kasarız herhalde. Ya şu on altı on yedilere çıksak en azından oyunlar da daha güzel olur. Çok fazla hileden ziyade troll geliyor. O bir tık tatsız. Ya oğlum. One close.
Boost.
Purple.
Banana.
Let's let's help purple.
Boost me, blue.
Okay, okay.
Let's help purple.
I'm come. Come.
Банан. Mid.
I have flash.
Second mid. One second mid. One ramp, one second mid.
Go double pick, blue.
In
Okay, come.
mid still. Orange right side.
Purple, what are you doing?
Yeah.
Double pick atalım dedi. otuz metre gerimden geliyor herif ya. Kafayı yemi. Şunu alayım.
Probably one A, B, A ups. A ups probably.
Yeah, up three.
How much?
Boiler.
Go up.
Side? No, ups, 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 ups. Take care boiler.
Why? He's going back. No. Arkaya doğru duydum. Abi ki kullanan en kolay yayıncılık ve para kasmak için. Ayrıca kendini ekipte bulursan inşallah ya.
Can someone drop M four, please?
<laughs> Seni çok sevdim. Eyvallah, sağ olasın.
Please, please.
Kick'te denedim ama Kick'te bu YouTube'un e, short yayınları kadar fazla kişiye ulaşamıyorsam I drop you.
Thank you.
Sal. Orange.
I have.
Abi sisteminle. Ee, A M D sistem kurdum. Daha yeni topladım zaten. yedi bin sekiz yüz X T var. Ekran kartı. yedi bin sekiz yüz X üç D işlemci var. otuz iki RAM var. G-Skills'in.
Arka pi- iki tane O B S açık şu anda. Kayıt da alıyorum aynı anda.
Come on, Lupin.
Onu normal ee, on altıya dokuz yapar gibi.
Mid, mid, it's A, it's A.
Don't rush, please. Don't rush. Don't rush, okay?
Okey.
One more low H P, one more.
Second.
Apps maybe.
İki tane O B S ve arkada montaj programının açık olmasına rağmen
One mid. Come in banana.
Bomb is middle.
Banana, one.
Nice. Don't rush, don't rush. Go B. Yellow, go plant B.
I can't rotate, guys.
Ben topladığımda yetmiş beş bindi ya. Ama şimdi duyduğum kadarıyla yüz bini geçmiş. Info. Oğlum long'dan Kar. Hello. Yeşil bir baksan. He's out long.
Info.
He's going C T I think. Ben yetmiş beşe topladım, yüz civarı oldu diyorlar ama bilemedim. Mantıklı mı dersen yani Dust ikide beş yüz altı yüz F P S'leri gördüm. Zaten montaj edit kısmı çok güzel bu işlemcinin. Evet, güçlü. Soğuması falan da çok iyi. Şu anda altmış beş derece yani. Çok iyi bir şeye sahip olmamama rağmen. Marka bir soğutucuya sahip olmamama rağmen. I try second.
You want flash?
Second. Değer mükemmel.
Bomb.
Yani yetmiş beş bine bence yeter.
One apartment.
Bir de ki <laughs> Kick'ten dediğim gibi çok fazla kişiye ulaşamadım.
Last second mid.
İlk önce YouTube'a ağırlık vereyim dedim. beş bin altmış Ti ile on altı gigabayt otuz iki almayı düşünüyorum. Mantıklı mı sence? Bütçe altmış beş K. beş bin altmış Ti'li otuz iki gigabayt RAM'li eğer öyle bir sistem toplarsan muhtemelen işlemcinden veya anakarttan ödün vereceksin. Bütçe öyle kalsın, beş bin altmış yerine dört bin altmış civarında bir şey alabilirsin. Ben de benzer F P S'i toplarsın diye düşünüyorum. Abi ki YouTube gibi çalışıyor aslında düzenli olarak yayını. Bak benimki kanalım da var. Oraya git bak, anlayacaksın demek istediğim şeyi.
Laptopu. Ya dediğim gibi o laptop konusunda Monster, ya yazılımsal açıdan Monster.
Rush, please.
Ama laptop alma zaten oyun oynayacaksan.
Oh my god, go go
Hani eğer öğrenci değilsen, üniversite öğrencisi ve benzeri bir şey değilsen, şehir dışına çıkmak gibi bir olasılığın yoksa kesinlikle masaüstü topla.
Rush, guys.
Yani sen laptopta iki yüz elli üç yüz F P S alırken Dust ikide.
Yeah, it's
Seninki mi Polat? İyi. Bence iyi. Yani A M D, ben hep A M D topladım. Intel toplamadım. A M D'den her zaman memnun, memnun kaldım ya. Toplamadım. İtopya yardımcı olur ya. İtopya eğer bütün parçaları onlardan alırsan topluyorlar. Ama dış kasa dahil ondan alman gerekiyor diye biliyorum. Bunu araştırman lazım ne kadar doğru. Benim tanıdıklarım vardı, ben onlara toplatıyordum. Bak mesela chatte şu akış olmuyor hiçbir zaman neredeyse Kick'te.
Don't change position, please. Please, blue, go A B.
Okey. Sizinle konuşacağım diye. Hı. How much banana? Mert Fıskiye'ye takıldım. Abi inanmak başarmanın yarısıdır. Üzerinden düzenli yapmaya çalış. Yine de denemiş olursun. Abi yarın yayın açacak mısın?
Stay A, stay A.
Açacaksan kaçta? Şimdi dostum, evli olduğum için kesinlikle düzenli yayın açmayı ben de isterim. Elimden geldiği kadar fazla yayın açmaya çalışıyorum. Yarın açabilir miyim? Yarın açma ihtimalim var.
Why no info you have bomb, bro?
Sen abone olduysan zil simgesine tıkla, bildirim gelir.
Wait for me, don't go solo.
Go grenade, grenade, grenade.
Don't go solo. Info where they are.
Defuse, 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 defuse.
Nasıl difuz ya? Adam dibinde.
Nice.
Allah razı olsun, bizimki çıkıp trade'ini alabildi ya. Canımsın, teşekkür ederim. İşte böyle böyle muhabbet sohbet olsun diye shorts yayınına geçtim ya. YouTube'dan normal yayın yaptığım zamanda bile şey bulamadım ya. Muhabbeti.
Şu muhabbeti edebilmek için yayın açıyorum zaten. Ama Kick'ten yayın... Aynı anda iki yayın açarsam buradaki gecikme o kadar şey olur ki. Fazla olur ki inanamazsın.
Don't change fucking position, guys. What the fuck, please. Purple, if you stay fucking A, stay fucking A.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Banana, banana. Two banana. Fucking
Ah, ayağım kırıldı. Penaltı ver hocam. Aa!
After head, banana.
I go T. One man is middle.
Second mid.
Yeah. Abi C S'de kaç F P S veriyor? Bak şu anda iki tane O B S açık. Montaj programı açık. Ona rağmen üç yüz, üç yüz elli, dört yüzü gör.
Uh, but bomb going A probably. Bomb ups. Going to you, oh blue.
Not in A.
Just one A, I think, yeah? Just one A. You need to push him fast.
Bomba A'da dedi ama. Gördü beni de ya. Beni görmese. Hadi bay.
Bro, please don't fucking change position.
Ayarlar nasıl? Ayarlar şu anda YouTube'da o kadar zorbalayanlar oldu ki beni. üç tane izleyen var. Üçü de şeyler çok kötü. Görüntü çok kötü dedi. Baya en yüksek ayarlarda olmaması gerekirken en yüksek ayarlarda ve bin seksen p'de.
Maybe it's four A, it's good idea, guys. Do, do this.
Two minutes ramp. One second is die. Oyuna odaklansam daha çok şöyle vuracağım.
B, B go.
Mid out.
Maybe stay one B.
Long two man. Three man. Bomb is A.
Where?
Long short.
One more low H P.
C T.
Yeah, well, last city.
I don't have a gun.
Nice.
Info bile vermiyor ya. Bomba nerede?
You don't need a gun.
Tek sadece C S oynasam böyle F P S nereye kadar çıkar? bin seksen. <laughs> Sadece C S oynadığımda işte şeyde, e, altı yüzleri gördüm Dust iki'de. Mirage'i hatırlamıyorum da Mirage işte yüz F P S düşüyor düşmüyor şu anda ya. Onda da dört yüz. Bir de şu an stabil değil. Çok yüklü olduğu için. Kasa ısınıyor mu?
I don't like push because they can start stack free B.
Hala sabit altmış altı şeyde derecede.
Usually they stack first round B, so we should fake B, guys.
Fake B, okay.
I smoke mid.
Don't go. Or
Go away, go away, go away.
come me bro.
One mid, one mid.
City. Check smoke.
Boost, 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 boost.
Church, but church banana.
Chart chart. Not banana. City.
Fuck, sorry, sorry. Play time, play time, play time.
Time, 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 time.
Flash.
Time, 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 fucking time.
Okay bro, hello.
Bye.
Be quiet. Biz çenesini bir kapatsa.
Go fast A, fast A.
Allah Allah.
Guys, I think they will push us now, so uh, take care.
Adam banana diyor. Bir tane church'te var, bir tane city'de var.
I think they will push mid with nade. Take care very, very much.
İgelelik yapmaya çalışıyor ama daha infoları bilmiyor ya. Kafayı yemece. Çok iyi. Bence de çok iyi. Benim bundan bir önceki bilgisayarımda yüz F P S'le oynuyordum.
I smoke mid.
Memnundum bir yandan da ya.
Go big, go big. Go big, go big, go big, go big.
Kobe, okay. Come.
Ups.
Apartment low.
No, go away, go away, go away, go away, go away.
What?
Nice.
Ne ara geldin? Smoke'ta mıydın? Abi ben de C S geleyim. Pro, seni yeni gördüm, gel. Ama şimdi şey kasıyoruz. Rank kasıyoruz. Ona göre gel.
Go away.
Two minutes church. One city. One second. İnşallah A P yoktur. Pikliyorum.
Fuck, sorry.
What are you doing? Yellow.
Sorry.
Oğlum kafama çarpacak şimdi.
Maybe close, maybe close banana.
Left side.
One low H P. One B low H P.
One long.
Go, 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 B, B. Stop, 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 stop. Nice, go.
Oh.
Boost.
Sen çok yavaşsın. Kral, diğerleri de gereksiz hızlı değil mi sence de?
Nice.
Bir yandan sürekli kafayı çeviriyor mu? Oyuna yine odaklanmaya başladık be. Reis. Allah'ın kulu.
Go away.
Boiler. Left, left, or take bomb.
Two, two B.
I have short.
Side, side, side.
Nice, last B, last B, go.
Oh, last from, last from city, I think. They can go through smoke, take care. You have shit position blue, you know.
Last mid.
Is me?
Mid.
Yeah.
Okay. Don't die. Good job. Bak oyuna o kadar odaklanmamışım ki on iki olmuşuz oğlum.
Fuck.
Çık lan, çık lan. Çık.
Help, help, help. Two banana, very low. Two banana, help. Three banana, guys. Three banana, three. Be clear. Nice. Be, go B, go B. Go B, be clear.
Nice.